Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Taner elektrikli ızgarayı inceleyeceğiz. Kutumuzun içinden çıkacaklara bakarsak bir adet garanti belgemiz ve kullanma kılavuzumuz, dört adet şişimiz ve bir adet de ızgaramız mevcut. Izgaramızın içinde teli var. Altında su haznemiz ve onun altı da boş. Bu su haznemize pişirme yapmadan önce az bir miktarda su koyarsak damlama yapan yağlar suyun içinde duracaktır ve böylelikle temizlemeniz kolay olacaktır. İçinde bir adet rezistansımız var mevcut. Rezistansımızın aç, açma kapama düğmesi bu şekilde. Şişlerimizin de takıldığı yeri şöyle isterseniz göstereyim hemen. Şuradaki yerden karşısındaki deliğe direkt takıyoruz bu şekilde. dört adet şişimizi de ayrı ayrı takabiliriz. İçinde istediğimiz gibi et, köfte, balık, pirzola vesaire yapabiliyoruz. elli yıl aşkın bir süredir bu ürünümüz hizmet vermekte ve kullananlar da son derece memnun. Taner marka üretmektedir bu ürünü ve servisleri de Taner markanın servisleri de bu ürüne iki yıl süreyle dediğim gibi bakmaktalar. Ürünümüzün dış kısımları, ayakları plastik bir malzemeden üretilmiştir. Bakalit malzemeden. Yine şu motor bölümünün aksamının olduğu yerde plastik malzemeden üretilmiştir. Kendisi ise saç bir metalden üretilmiştir. Üst kısımsa saç metal üzerinde emaye bir kaplama bulunmaktadır. Bu arada biz ızgaramızın lüks boyunu, yani orta boyunu inceledik. Bu ürünün az bir şey ufağı küçük boyu ve az bir şey daha büyüğü battal boyu bulunmakta. Onun haricinde ürünümüz şu şekilde tam açılır vaziyette de durabilmektedir. Şöyle sizlere daha iyi göstermek için hatta şöyle gösterebilirim. Tam açılır vaziyette. Ürünümüzü temizlerken bu rezistanslı kısmına fazla suyu değdirmemeye özen gösterelim. Onun haricinde şu bölümler parçalar çıkmakta gösterdiğim gibi. Bu parçaları elimizde sabunlu suyla yıkayabiliriz. Ürün incelememiz bitti. Umarım faydalı bir anlatım sunmuşuzdur. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.